Evet bak gel bakalım şimdi buraya. Dik üçgende şöyle bir tane dik üçgen çizelim. Şuraya A diyelim, şuraya B diyelim, şuraya C diyelim, tamam mı? Sen e, şeyi yaptığında böyle bir şey olmaz mıydı? A kare eşittir B kare artı C kare değil miydi? Ha? Burası en uzun kenar olmaz mıydı? Böyle bir şey yok muydu? Evet, adını adını unuttum şimdi. Böyle bir şey yok muydu? Böyle bir şey vardı. Sen şimdi ne yaparsın? Acı bak ne yapacaksın? Gel şimdi. Sen şimdi x kare eşittir dördün karesi artı altının karesi yaptım mı? Yaptım. X kare eşittir on altı artı otuz altı dedim mi? Dedin. X kare eşittir buradan elli iki geldi mi? Geldi. Kök içine aldın. Kök içine aldım. İkiler gitti mi? Gitti. X buradan kök elli iki geldi. Kök elli iki zımbo. Kök, bak kare köklü sayıları bilmiyorsan var ya ağzının ortasına bir tane kodumu şapella. Sen şurada kök elli iki kaçtan kaçın çarpımı bu? on üçten dördün çarpımı. dört dışarıya nasıl çıkar acı? iki olarak çıkar. O zamansa iki kök on üç değil mi cevap? S**erler ortalığı bak. Ama anlamadım diyorsan köklü sayılarda sıkıntın vardır. Git köklü sayılarda o parazitini gider. Ondan sonra gel burada soruları çözmeye başla. Köklü sayılar çok önemli. Onları bilmiyorsan hiç açma. Hiç açma, sıçarım bak bacağına. Hadi. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Bu köklü sayıları şimdi o kadar çok <laughs> bilmemezlik yapma. Diğer sorularda bazen köklü sayılar zor olacak. O yüzden diyorum sana yani. Azıcık biliyorsan da sıkıntı etme kardeşim, tamam mı? Ama oturttur yani. Şöyle bir kemik olsun orası, anlatabiliyor muyum? Senin yararın için diyorum ben. Hadi bakalım. Hacı bak. Ah o kornayı var ya. Ah o kornayı senin ben gö sokayım ben. Vallahi özür dilerim arkadaşlar. Bir tane p biri orada korna öttürüyor. Vallahi affınıza sığınarak söyledim. Hiç, hiç vallahi şey yapmayın. Siz olsanız siz de söversiniz. Başlıyorum, devam. Hacı bak şimdi sen burada ne yapacaksın? Gene aynı taktik be koçum. Gene aynı taktik. Ne, ne heyecan yapıyorsun? dört yok üç yazdık oraya diye. Ne yapacaksın şimdi? Bak dördün karesi artı x'in karesi eşittir dört kök üçün karesi değil mi? Eee öyle tamam. Ondan sonra on altı artı x kare eşittir. Sen şimdi burada bir kafa karışıklığı yaşayacaksın gibi geliyor bana. Şöyle yapalım onu bak. dördü içeri attım. Karesini aldım. on altı çarpı üç yapmadık mı? Bunun karesi değil mi bu? He? Kareler gitti. Ondan sonra burada kırk sekiz kalmadı mı? Kaldı. E on altı artı x kare değil miydi? At on altıyı bu tarafa. X kare buradan kök otuz e, pardon. Hızlı hızlı gittin hocam. Tamam. Ondan sonra x kare buradan otuz iki gelmedi mi? Her tarafın kare kökünü al. Kare kökünü aldım. Ondan sonra x buradan kök otuz iki geldi. Böyle bırakacağım mı? Böyle bırakacağım ama ben de vallahi ağzının ortasına korun bir tane. Kök otuz iki ne yaparsın? Bu kaçtan kaçın çarpımı? on altı ile Kaç hocam? dört ya ne dört koyayım? E, ikinin çarpımı değil mi? on altı ile ikinin çarpımı. Şimdi on altı dışarı nasıl çıkar? dört olarak çıkar. E o zaman dört kök iki değil mi? dört kök iki. Tamam. Sağlamasını da şey yap. At içeri. Buraya attın. Ondan sonra ne oldu? Kök içinde on altı çarpı iki kök otuz iki. Aa tamam doğruymuş. Tamam. Aa, doğru. O zamansa buldun cevabı. Hadi bak şimdi. Rahat ol. Relax ol. Hiç, hiç panik yapma. Gel bak şimdi. Aga bak sen burada bir tuhaflık olduğunu, bir p***lik olduğunu anladın. Sen o yüzden ne yaparsın? Buradan bir tane şöyle çizgi çekersin değil mi? Çubuğu çektik oradan. Ondan sonra burada bir tane şöyle dik üçgen oluştu. Şuradan şuraya ben B dersem değil mi? B, B dedim. Ben buradan B'yi bulayım. Şimdi B kare eşittir dördün karesi artı sekizin karesi yapmaz mı? B kare eşittir on altı artı altmış dört değil mi hocam? B kare koyayım. O, e, ne yaptı? seksen yaptı. Ondan sonra sen bunu kök seksen olmaz mı? Kök seksen olur hocam. Tamam kalsın. Şimdi ben B'yi kök seksen buldum mu? Buldum. Tamam buldum. E sonra ne yapacağız? Sonra ne yapacaksın? Gideceğim bir tane de burada bu üçgende yapacaksın. Yap o zamansa. Tamam yapalım. Şimdi kök seksen. Kök seksenin karesi eşittir altının karesi artı x kare değil mi? Üle. E ondan sonra kökler gitti, seksen eşittir otuz altı artı x kare değil mi? At otuz altıyı buraya. kırk dört x kare eşittir kırk dört değil mi? Evet hocam. Ondan sonra al bakalım bunun karekökünü aldık. X buradan kök kırk dört geldi. Kök kırk dört kaçta kaçın çarpımı? Söyle bakayım. Hadi. Hızlı ol. on bir ile dördün çarpımı değil mi? dört iki olarak çıkmaz mı? iki olarak çıktı. iki kök on bir değil mi? Evet. Aa, anladım. Acık jeton, acık dört köşeli yavaş yavaş düşüyor. Tamam tamam. Bak şimdi Zımbo, hani geçen derste ben sana doksanı gör diyen, iki tane de böyle şey gör diyen bir şey çekti dedim bana, hatırlar mısın? Eee hocam dur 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 hatırladım hatırladım. Bak şimdi oradan bir tane çubuk çekeceğiz. Aa, öyle mi? Bak aa, aa. Şimdi oldu. Şimdi sen şuradan da bak ikizkenarı gördün değil mi? İkizkenarı görünce at aşağı bir tane dik bir uşağım. Ne bakın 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 esin etrafına. Attın. Ne oldu? altı altı olmadı mı? Oldu hocam. Ondan sonra bak şimdi şurası lazım değil mi bize? Bak rengi değiştireyim senin için. Burası lazım değil mi bize? Üçgende bak bak. bire A'ya bak şuraya A diyelim. A diyelim tamam mı? A bölü iki A eşittir. Şurasına da mesela bir tane bir atıyorum buraya da B diye anasını satayım. B bölü on değil mi? B bölü on. Tamam mı? A'lar zaten gitti. Ondan sonra bir bölü iki B bölü on gelmedi mi? B buradan beş gelmedi mi? Eh geldi tamam tamam. Şimdi şimdi oldu. Şimdi oldu bak şimdi. Ben buraya beş yazdım. Şimdi burası beş. Burası on iki. beş, on iki, on üç değil mi? beş, on iki, on üç. Yani biz özel üçgen görmedik hocam. Ne anlatıyorsun?
O yüzden ne yapıyorsun? beş gördün. beşin karesi yapıyorsun. Artı on ikinin karesi eşittir x kare yapıyorsun değil mi? Ha, ondan sonra yirmi beş artı yüz kırk dört eşittir x kare. Buradan yüz altmış dokuz eşittir x kare. Her tarafın karekökünü alıyorsun. on üçe bölüyorsun. Bu kadar. Tamam. Geldik şimdi özel üçgenlere, kaçamayacaksın hiçbir yere. Hani ya bir tane soru çözümü yapmıştım Instagram'da. üç şey neydi? altı sekiz on dedim. Bir tanesi yazmış. Hocam altı nereden çıktı? altı sekiz on ne? Be uşam. Be susak. Bak her türlü sen hakareti kabul ediyorsun. sekizinci sınıfta gördün sen bunu. Özel üçgenleri gördün. Acık da olsun gördün yani. üç, dört, beş olsun. beş, on iki, on üç olsun. Gördün bunları, tamam mı? Ama bilmiyorsan kafa sıfırsa gel bakalım bir temize çekelim şimdi. Hacı bak sen neler biliyorsun bakalım söyle bana. Hadi bakalım. üç, dört, beş. Hocam bir tane üç, dört, beş üçgeni vardı. Evet tamam başka. Hocam ee, bir tane dokuz, on iki, on beş vardı galiba. Allah ağzının ortasına kodun mu şapella, onun katı var bu. Bekle oraya da geleceğiz, acele etme. Yavaş yavaş sakin sakin, acelemiz yok, kaçmıyorsun buradan. Bak ondan sonra beş, on iki, on üç diye bir üçgenimiz yok mu? Hocam o da var. beş, on iki, on üç var. Tamam hocam. Ondan sonra yedi, yirmi dört, yirmi beş yok mu? He? yedi, yirmi dört, yirmi beş. yedi, yirmi dört açığız baba bizde. Doğru diyorsun. Ondan sonra bir tane ne var? sekiz, on beş, on yedi var. sekiz, on beş, on yedi. Bunları bilsen bitiyor zaten. Heh, sonra hocam diyorsun bize şey de çıkıyor ama bunlar altı, sekiz, on falan nereden geliyor? Aman şimdi bak küfür ettiriyor beni. altı, sekiz, on. Çarp bakayım bunu iki ile. iki ile çarparsan altı, iki ile çarptın sekiz, iki ile çarptın on yapmaz mı? altı, sekiz, on. dokuz, on iki, on beş. Çarp bakalım işte. dokuz, on iki, on beş. Aa, öyle miymiş? Çarp bakalım dört ile. Ondan sonra dört ile çarptın on iki, on altı kaç? yirmi. E üçgenler çıktı sana. Tamam. Demek ki özel üçgenler bunlarmış arkadaşlar. Hiç korkma. Bana da artık bilmeyeyim diye şey yapma valla. Çakarım şapella görürsün. Tamam devam. Hadi bakalım şimdi birkaç iki tane soru var, onları çözelim. Parçalayalım hadi bakalım. Bak şimdi gülüm bak ben sana demişim ki burada bak. Ya bak ağzım vallahi billahi kızdırıyorsun beni bak kızan. Ben sana birkaç tane soru çözdüm. Dedim ki sana doksandan çektin dedim. De öyle iki tane alengirli şey bak senin rengini s**. Bunu da olmaz. Bak ondan sonra dedim sana şöyle alengirli iki tane şey gördün, doksan gördün, aklına bir şey gelmesi lazım. Çekmek yani çekmiş zaten adam da çekmiş yani. Demek ki bu üç s**ter kuralı, tamam mı? Ha, beş, on üç, a, neydi? Ha, dilini çıkardın dışarı. Ha? beş, on iki, on üç. Ha, duydum tamam. Bize ne istemiş? B C. B C. Ha, zaten çıktı. on iki burada. on iki burada. Ha, bu muymuş hocam? Tamam. Evet bak bakalım şimdi soruya. Hocam biz kareye mi geçtik hocam?
Bak benim ilkokulda bir hocamın sözü vardır. Be Allah'ın geriden gelen son kulu. Sana karede bir üçgenlerden oluşmuyor mu he? Bak şimdi sen karede, karede bilmen gereken şey zaten ne kardeşim? Bunlar sadece eşit, bunu bil yeter. Bak şimdi ne yapacaksın? sekiz buradaysa sekiz burası değil mi? E tamamı bunun sekiz ise burada iki varsa Allah'ını seversen bir ilkokul kızından sonra bu da bilir. E burası altı değil mi? Eee, bak şimdi altı, sekiz ne? on. Ee, tamam tamam çıktı. Ee. Yavaş yavaş şimdi yar yemeğe geliyorsunuz bak. Korkmayın, gel buraya. Şimdi özel üçgenlerden devam edelim. otuz altmış doksan üçgenine bak bir. Acı gel şimdi buraya. Sen otuzun karşısı A ise altmışın karşısı A kök üçtür. Tamam mı? doksanın karşısı da iki A'dır. Tamam mı? Acı bunu bileceksin. Tamam, bunu bileceksin. Yani yapacak bir şey yok. Ezberleyeceksin. Sokacaksın kafana, ezberleyeceksin. Bu kadar. kırk beş kırk beş doksan üçgenine bakalım. Buraya biz A dersek, buraya A dersek, burası ne olur? A kök iki olur. Bunu da ezberleyeceksin. Tamam. Şimdi yüz yirmi otuz otuz üçgenine bakalım. Bak şimdi. Acı sen buraya A dersen, buraya A dersen, burası da A kök üç olur. Bu. Bunu var ya kafana alıyorsun böyle sokuyorsun, tamam mı? Yapacak bir şey yok. Ezberledin. Şimdi gel örnekleri çözelim. Otursun iyice. Hadi gel bakalım. Şimdi baktın hemen otuz altmış doksan üçgeni fişek zoruyla hemen şeyinden görüverdik. Tamam altmış. Hocam altmışın karşısı neydi? Kök üçtü. Tamam altı kök üç. Bak altı kök üç. Öyle bir şey yok. Ben sana ne dedim? altmışın karşısı neydi? A kök üçtü. Yazacaksın. Yazacaksın, tamam mı? A kök üç yazdın. otuzun karşısı neydi? A'ydı. Burası neydi? Burası da iki A'ydı. Bunu yazacaksın. Yazmazsan o zaman S, S, K bu soruyu yapamazsın. Gel. Şimdi A kök üçün karşısı neymiş? altı. O zaman her tarafı kök üçe bölelim. Kök üçe böldük. O zaman kök üçler gitti. altı bölü altı. Kök üçte genişlettim. altı kök üç bölü üç gelmedi mi? Geldi. O zaman üçten de altı gitti. iki kök üç geldi. Soruyu böyle s**kep atarız vallahi. Ha. Hemen şimdi buna bakalım. Hemen otuz altmış doksan üçgenini gördün. Hemen altmışı kondurdun. Kondurduktan sonra hemen dediğim şeyleri yerine getiriyorsun. Bak hemen iki A dedik. Ondan sonra altmışın karşısı ne dedik? A kök üç dedik. Ondan sonra otuzun karşısı ne dedik? A dedik. Yani bunu yazacaksın. Yazacaksın. K, K yazacağım bunu, tamam mı? Ondan sonra ne dedik? doksan, e şimdi ne demiş burada? Aynen. iki A'nın karşısı ne demiş? altı kök üç ise demiş. Ben şimdi her tarafı ikiye böleyim. A'yı yalnız bırakalım. ikiler gitti. A ne geldi buradan? iki ile bunu sadeleştirdik. üç kök üç geldi. A'yı biz buradan ne bulduk? üç kök üç bulduk. Tamam. A üç kök üç güzel de bize burayı soruyor. E burayı bulduğuna, burayı bulman lazım değil mi? Sen şimdi A üç kök üç ise yaz, A gördüğün yere üç kök üç yaz. üç kök üç çarpı kök üç var bak bir tane de yanında kök üç. E bununla bunu çarpınca ne yapar? Burası he? Kök, kök, e, kök dokuz yapar. O da dışarı üç çıkmaz mı? üç ile üçü çarptın o zaman dokuzmuş, tamam mı?
Kafan karışmasın bak. Bak bir daha anlatayım sana bak. A'yı demiş ki adam üç kök üç demiş. A üç kök üç ise sen gittin buraya bunu yazdın. Bak sen köklü sayıları bilmiyorsun ki aga. Sen köklü sayıları çalışmamışsın. Burada ben bunu anlamıyorum diyorsun bana. Sen git köklü sayıları çalış önce, ondan sonra o zaman izleyeceğim bunu bak. Kızdırtma beni. Sen şimdi A kök üç, A gördüğün yere üç kök üç çarpı kök üç yazmadın mı? E sen köklü sayılarda çarpmayı toplamayı bilmiyorsan ben senin... Ta... Geç diğer soruya geç. Geç hız kesmeden devam ediyoruz. Hemen kırk beş kırk beş doksan üçgenini gördün. Hemen buradan kırk beş yazdın buraya. Tamam. E daha sonra ben sana ne dedim? Hocam yerine yaz. Tamam. A yazalım. A yazalım. A kök iki yazalım. Tamam hocam. A kök iki de yazdık. A kök ikiyi ne vermiş hacı bize? A kök ikiyi on iki vermiş. A'yı yalnız bırak. Her tarafı kök ikiye böl. Kök ikiye böldün. Ondan sonra kök iki ile genişlettin. Bak bunlar ilkokul işlemleri. A buradan ne geliyor? A buradan on iki kök iki bölü iki geliyor. iki ile sadeleştiriyorsun. A buradan altı kök iki geliyor. Tamam mı? Tamam mı güzelim? Heh. Ondan sonra A'yı bulduktan sonra ha, zaten x istemiş. Güzel, tamam. Bu kadar. Şimdi gel buna bakalım hemen. Ee, hemen kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğunu gördün. Ben sana tabii ki gene diyorum A yazdın, A yazdın, A kök iki yazdın. Ondan sonra A kök ikiyi dört kök üçe eşit olduğunu gördün. Ondan sonra A'yı yalnız bırakman lazım. Kök ikiye böldün her tarafı. Kök ikiye böldün. Ondan sonra kök ikiler gitti. Kök ikiler gittikten sonra A buradan ne geliyor? Kök iki ile genişletiyorsun. Bak hala da karekök işlemi yapıyorum. Yani bu ge- geometriyle aram şu an hiç yok. Geometri burada bitti acı benim için. Sen buradan artık karekök işlemleri yapıyorsun, tamam mı? Ondan sonra kök iki ile çarptığında dört kök altı bölü iki geldi. iki ile sadeleştiriyorsun. A buradan iki kök altı geliyor. Anlatabildim mi hacı? Bak ben sana diyorum ki buraları karekök işlemi, matematik, geometri kısmı şudur. kırk beş kırk beş doksanı gördün, bitti. Bitti, tamam mı? Hadi geç bakalım diğer soruya. Hoca hoca yeter artık, yeter, kafamı artık s**tin ha. Tamam tamam, sakin, relax. Acık iki üç soru kaldı. Acık korkma. Hadi bitti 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 bitti. Bitti abisi, gel bakalım gel bakalım. Sen şimdi otuzu gördün. yüz yirmi. Heh, burayı o zaman sen yüz yirmiyi yazmayacağım mı yazacaksın. Ondan sonra benim dediğim gibi sana kardeşim A dedin, A dedin, A kök üç demedin mi? Dedin. A kök üçü hacı sana ne vermiş A kök üçü? on iki vermiş. A'yı yalnız bıraksana. He? Sümüklü. Ondan sonra A gitti. A buradan ne geldi? on iki kök üç bölü üç geldi. üçten bu gitti. Buradan A dört kök üç geldi. Devam devam hadi bakalım. Hız kesme. Eh geldik bakalım. Şimdi kırk beşi gördüm. Eh, doksan kırk beş kırk beş. Aa dur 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 oradan bir şey çıktı. Aa altı kök iki var. Tamam bir şeyler yapacağız bakalım. Hacı bak. Hacı biraz uyanık ol. Tilki gibi olacaksın, tamam mı? Kurnaz olacaksın. Bak a** koyayım bak şimdi. Buradan şöyle bir tane çizgi attım. Tamam mı? doksan. Şey hastaları <laughs> bu da benden size gelsin. Yamuk yumuk.
Ondan sonra ne yapacaksın? Sen şimdi doksan kırk beş. A kırk beşte buraya yazalım. Tamam, çok güzel. Ondan sonra ne yaptın? A kök ikinin gene dur gel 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 yavaş yavaş yapalım. A dedik, A dedik. Buraya ne dedik? A kök iki dedik. Şimdi hacı A kök ikinin karşısı altı kök iki değil mi? A'yı yalnız bırak, kök iki ile böl her tarafı. Kök ikiye altı eşittir. A bak bu da gitti. A eşittir altıymış. Tamam. Hacı A altı ise A altı ise buraya kaç kalıyor? sekiz kalıyor. altı, sekiz, on. Has Ha tamam tamam çıktı. Anladım be. Tamam hadi geç geç. Diğer soruya geç. Geldik geldik hadi bakalım şimdi. Acık kaldı. Acık ya, yeter be yeter. Yeter bitecek şimdi birazdan teneffüse çıkacağız. Hadi bakalım. Bak şimdi hemen gene aynı şekilde şöyle ben buradan bir tane dik atalım. Attım ben buradan diki. doksan, otuz, altmış. Ay ne altmış koyayım. otuz, otuz, altmış, doksan üç gene oldu mu oldu. doksanın karşısı altı. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı yarısı değil mi? He? Hocam şeyi yazsana gene. Unuttum ben. Vallahi ağzının ortasına kodum mu şapella? Anlayacaksın, anlayacaksın, anlayacağız. Yavaş yavaş. iki A, A kök üç yazdım tamam. Neymiş? iki A'nın karşısı, iki A'nın karşısı altı ise A üçtür. Tamam mı hacı? Bak. Gül, gülüm bak A'yı üç buldun. A üç ise burası da beş değil mi? beş. E A üç ise burası da üç kök üç değil mi? Tamam artık burada sen Pisagor yapacaksın, tamam mı? Bak şurayı yapıyorsun. Gel bak yan tarafa ben sana şimdi güzelce yapacağım onu. üç kök üçün karesi artı beşin karesi eşittir x kare ise sen buradan bunu attın içeri sıvıttık. Tamam. üçün karesi ne? dokuz. Kök yirmi yedi yaptı mı yaptı. Karesi artı beşin karesi ne? yirmi beş. O da yaptı tamam. Eşittir x kare. E bu gitti yirmi beş. E ne? Tamam yirmi beş x kare. X de buradan ne geliyor? Hadi son soru. Hadi gayret. Bitti hadi bakalım. Hadi gene attık buradan aşağıya bir tane çizgi. Tamam. Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Burası otuz olacak. otuzun karşısı beş bölü iki mi yapacaksın? He? Allah'ın geriden gelen son kulu. Bak gülüm her şeye atlama dedim sana yavrum. Tamam mı? Bak sen beni dinlemiyorsun ki. Sen beni dinlemiyorsun. Ağzındaki sakızı çiğniyorsun. Oradan almış bir tanesi çitosu çıtır çıtır yiyor. Bir tanesi almış tadım çekirdeği çıtlıyor. Bunları atsana sen. Bak tilki gibi ol. Uyanık ol. Tamam onları da yiyeceğiz. Onları da atıştıracağız da. Gel bak şimdi. Şu soruyu sen Allah'ını seversen şuradan bir tane çizgi atsana bana. Attım hocam. doksan, otuz, altmış olmadı mı? Oldu. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı yarısı değil mi? E, dört. O zaman buraya ne kalır? bir. O zamansa sen altmışı kaç bulursun? dört kök üç bulurum. Tamam. E burada o zamansa sen aga Pisagor yapacaksın. Tamam. X kare eşittir dört kök üçün karesi artı birin karesi. Tamam. X kare attık bunu içeriye. on altı çarpı üç kırk sekiz. Ondan sonra bir. X kare eşittir kırk dokuz. X'i bulman lazım hacı senin. Buradan kök içine alıyorsun. X de buradan yedi zımbo. Uf.
Başka soru yok. Benim anam babam inek mi be? Ha? Yetti be yetti hocam s**erim ha. Kızan bak şimdi çözdüğüm sorularla ilgili sen gidiyorsun ilk testlerin birinci testini alıyorsun. İlk sorusunu çözüyorsun. Böyle kolaydır onlar. Dik üçgen tamam. Onları çöz. Ondan sonra sen onları bitirdikten sonra gel aganı aç. Agan zaten o zaman ikinci videoyu yayınlayacak. Orada fişek gibi sorular olacak ha. Şş. Derletecek de bile ha. Şş. Zorlattırı. Hadi bakalım. Beğen, abone ol, paylaş. Ne zıkkım zıkkım bir boklar yapıyorsan yap. Hadi yallah. Hadi yallah s*** git yüz tane soru çöz gel hadi.